Evet, şu anda Siirt yolundayız. Bitlis'ten Siirt'e gidiyoruz. Siirt karşıdan görünüyor.
Bitlis Siirt arası aşağı yukarı 95-100 kilometre, yaklaşık 1,5 saat sürüyor. Biz yolu karıştırdık. Siirt'e döneceğimiz yerde Kurtalan'a doğru, Batman'a doğru gitmişiz. Tekrar Kurtalan'dan geri döndük. Tekrar Siirt yoluna girdik. Bitlis'ten çıktık, Bitlis'i gezdik, dolaştık. Daha sonra Siirt yoluna düştük. Yolu karıştırdık. Yolda biraz eziyet çektik ama şimdi inşallah Siirt'e doğru yaklaştık. Şu anda Siirt'e girmek üzereyiz. Evet, Siirt 10 kilometre yazdı, gördünüz. Bayağı bir zorlandık bu yolda. Bir an evvel bir Siirt'e varsaydık hayırlısıyla.
Siirt'e yaklaş. Şehir merkezi.
Siirt'ten sonraki durağımız Kurtalan üzeri Batman olacak. Daha sonra Batman'dan Diyarbakır'a geçeceğiz. Yollar gayet düzgün. Biraz geride kaldı. Orayı çekmedim. Yol inşaatı vardı. Orada biraz sıkıntı çektik. 5-10 kilometre. Şu anda rahat bir yolculuk yapıyoruz. Siirt'e doğru. Nasip olursa 2-3 dakika sonra Siirt'e gireceğiz.
Bitlis'te büryan yiyemedik. İnşallah nasip olursa büryanı Siirt'te yiyeceğiz. Yollar çok güzel, manzara güzel. Türkiye'nin her tarafı güzel. Daha yolumuz çok uzun. Siirt'ten Batman, Batman'dan Diyarbakır, Diyarbakır'dan Mardin, Mardin'den Şırnak, Şırnak'tan Hakkari, Hakkari'den Van. Rotamızı çizdik. Bu hat üzerinde gideceğiz inşallah. Artvin, Erzurum o taraflara doğru Kars, Ağrı, Iğdır, Ardahan nasip olursa oralarda gezeceğiz.
Hadi Siirt, hadi Siirt, uyuz ettin Siirt.
Şu anda gezimizin Siirt durağına yaklaştık. Siirt'teyiz inşallah. Evet, Siirt karşıdan göründü gibi. Türkiye'nin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi her tarafı güzel. Gezmenizi tavsiye ederim. İhtiyar gezgin yollarda. Evet, Siirt'e doğru devam ediyoruz. Her yerin ayrı bir şehrin havası, suyu değişik. Çarşı, pazarı, her şeyi değişik, güzel. Her tarafın kendine has
Evet, Siirt levhası görünüyor.
özellikleri var. Evet, Siirt levhası da göründü. İnşallah Siirt merkezinde çekeceğim. Daha sonraki videoda inşallah onu atmış olacağım. Şu anda kontrol noktası lambalardayız. Çok sıkı kontroller var. Girişler çıkışlar hep emniyet güçleri tarafından kontrol altında. Fakat biz herhangi bir sıkıntı çekmedik emniyet konusunda. Çok rahat gittik geldik.
Bağımın içine dolduruyor. Bakalım içinde ne var diye.
Herhangi bir sıkıntımız olmadı.
Aman aman içine neler dolduruyor.
Allah devletimize zeval vermesin.
Geçiyorlar arkasından.
Her tarafta güzel önlemler almış. Bakın sağ tarafta
Koymuş götüren diyor.
kontrol noktasından direkt geçiyoruz.
Kontrol noktasını görüyorsunuz.
Askerlerimiz bekliyor.
Evet, kontrol noktasında geçtik. Şu anda Siirt'e doğru yaklaşıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.